Noktayı koyalım ve devam edelim. Programın başından beri hatırlatıyoruz. Diyabetik ayak yaraları ve enfeksiyonlarından Türkiye'de tam 1 milyon 500 bin insan müzdarip, muhtemelen fazlası da olabilir. Üzülerek söylemek gerekirse pek çok diyabetik ayak kesilmek zorunda kalabiliyor önlem alınmazsa. Pek çok ayağı kesilmekten kurtaracak bir rehber hazırlandı. 12 Dernek ve Sağlık Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanan rehberin ayrıntılarını şimdi İstanbul'dan TRT muhabiri arkadaşımız Fatma Demir Turgut anlatacak bize konuyla beraber. Hemen dönelim Fatma'ya, günaydın diyelim ve hiç uzatmadan sözü kendisine bırakalım.
Günaydın Mustafa Alcan. Evet, diyabet Türkiye'de tam 7 milyon insanın sorunu. İyi kontrol edilmediğinde de ayakta yaralara ve enfeksiyonlara neden oluyor ve maalesef de pek çok ayak bu nedenle kesilmek zorunda kalınıyor. Türk Klinik ve Mikrobiyoloji Enfeksiyon Hastalıkları Derneği İstanbul'da bir sempozyum düzenliyor. Diyabetik ayak enfeksiyonları sempozyumu ve burada da Türkiye'de ilk olacak diyabetik ayak rehberi hekimlerin görüş ve önerilerine sunulacak. Konuyla ilgili ayrıntıları öncelikle Profesör Doktor Neşe Saltoğlu'na soracağım. Neşe Saltoğlu ve Profesör Doktor Önder Ergönül konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
12 Dernek ve Sağlık Bakanlığı'nın katkılarıyla çok önemli bir rehber hazırlandı. Dilerseniz bundan başlayalım. Neden böyle bir rehbere ihtiyaç duyuldu acaba?
Şimdi Türkiye'de yaklaşık sizin söylediğiniz gibi 7 milyon kadar diyabet hastası var. Bunların yaklaşık 1,5 milyon kadarında ayak yarası oluşmakta. Bunların da yaklaşık yarısında enfeksiyon gelişmekte. Bunların önlenmesi son derece önemli. Başlangıçta fark edilirse çok ciddi komplikasyonlar, örneğin ayağının kesilmesi, hatta yaşamını kaybetmesiyle sonuçlanacak komplikasyonlar gelişmez. Dolayısıyla bizim amacımız burada ilgili derneklerle, bu alanda çalışan cerrahi dernekleri, diyabet derneği, enfeksiyon hastalıkları derneği, iç hastalıkları derneği, bu konuyla ilgili olan aile hekimleri derneği, plastik cerrahi, ortopedi gibi derneklerle ve damar cerrahisi gibi derneklerin katılımıyla birlikte aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nın da desteğiyle bir rehber oluşturalım. Bu hastaları uygun izleyelim. Bu hastalar için uygun tanı ritmini, logaritmasını oluşturalım. Tedavilerini uygun ve zamanda almalarını sağlayalım. Ama hepsinden önemlisi bunları önce koruyalım. Ayaklarında yara gelişmesini önleyelim şeklinde düşüncelerle bu yola çıktık ve böyle bir rehber oluşturmayı, hep birlikte oluşturmayı planladık. Çünkü bu hastalar farklı farklı hekimlere gidiyorlar. Bazen farklı farklı tedavilerde uygulanabiliyor. Standart bir tedavi yaklaşımının hepimize ve bu hastalara bir yarar sağlayabileceğini düşündük.
Ne getirecek peki? Bu rehberle birlikte diyebilir miyiz ki pek çok ayak kesilmekten kurtulacak böyle standart bir tedavi yaklaşımıyla?
Eğer gerçekten bu konuda başarılı olabilirsek bu dediklerinizin gerçekleşebileceğine inanıyorum. Eğer bu rehberler hepimiz tarafından, hekimler tarafından dikkate alınır ve uygun uygulamaları buna göre yaparsak ve baştan da korumayı alırsak, insanlara ayak bakımını, ayağını nasıl koruyacağını öğretirsek gerçekten bu dediğiniz olabilecektir.
Biraz önce bir rakam telaffuz edildi. 16 bin kişinin ayağı kesiliyor Türkiye'de bundan dolayı. Aslında çok büyük bir rakam.
Evet, çünkü bu hastalarda eğer bir gecikme olursa bunların tabii bir kısmı ayak amputasyonu hepsi diyabete bağlı değil ama büyük bir kısmını diyabet oluşturuyor, diyabet hastaları oluşturuyor. Çünkü diyabetin ortaya çıkarmış olduğu damar tıkanıklıkları gibi problemler var. Bu hastalarda ortaya çıkan yaralar damar tıkanıklığı nedeniyle iyileşemiyor. Bağışıklık sistemleri iyi olmadığı için enfeksiyonlardan iyileşemiyorlar ve dolayısıyla duyu kaybı olduğu için ayakta kendilerini travmalardan koruyamıyorlar. Ayaklarında yaralar açılıyor. Yaralarını geç fark ettikleri için enfeksiyon ya da yara ilerlemiş oluyor ve dolayısıyla istenmeyen, sizin de dediğiniz gibi ayak kesme olayları ortaya çıkabiliyor.
Peki nasıl anlaşılır diyabetik ayak?
Bir kere bu hastaların bir kısmı aslında diyabetli olduklarının da farkında değiller. Yani ilk kez ayak yarasıyla gelip diyabet tanısı konulan hastalarımız var. Dolayısıyla öncelikle kişinin hele de aile öyküsü varsa, risk faktörleri varsa diyabetin olup olmadığını belirlenmesi lazım. Burada aile hekimlerine tabii başvurmaları gerekiyor ilk basamakta. Ayağındaki yarayı fark etmek için bir kere hastanın ayağına her gün düzenli bakım yapması ve ayağını düzenli kontrol etmesi gerekiyor. Ayak yarasının ilk açıldığı günden itibaren farkına varır ve hekime erken başvurursa önemli ölçüde iyileşme sağlanmakta. Ama fark etmez, bunun üzerinden haftalar geçer, hatta aylar geçerse ayak yarası süregen hale gelmekte ve maalesef istenmeyen sonuçlar da bu şekilde karşımıza çıkmakta.
Peki bu rehber hazırlandı mı efendim? Ne zaman hekimlere sunulacak bu standart tedavi yaklaşımı?
Bu rehber bu toplantıda ilgili bütün bu derneklerin de bu toplantıya katılmaya görüşü açılmış olacak. Hekimlerin katkıları alınacak, ilave katkılar alınacak. Ondan sonra tekrar bir toplanacağız. O toplantıdan sonra kesin sonuçlarla bütün derneklerin sayfalarında ve Sağlık Bakanlığı'nda eğer uygun görürse sayfasında yayınlanacak. Ve buna göre isteyen istediği zaman bu rehberlerdeki uygun tanı ve tedavi algoritması nedir, buna ulaşma imkanı bulabilecek. Hatta hastalar da bunları görebilecek diye düşünüyorum.
İnşallah. Profesör Doktor Önder Ergönül'e soracağım. Klimik Derneği Başkanı. Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Bu çok önemli bir rehber. 12 dernek ve Sağlık Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmış. Sizin görüşleriniz neler?
Evet, tabii konu aslında çok önemli. Önümüzdeki süreçte daha da önemli olacak. Çünkü kronik bir hastalık diyabet ve kronik hastalıklar toplumda giderek artıyor.
Yaş ortalamasının artmasıyla, toplumun daha yaşlanmasıyla beraber kronik hastalıkları daha fazla göreceğiz. Yani bugün konuştuğumuz rakamları 3 ile 4 ile 5 ile çarpabilirsiniz önümüzdeki dönemde. İşte derneğimiz Türk Klinik Mikrobiyoloji Enfeksiyon Hastalıkları Derneği ilgili diğer branşları da bir araya getirerek bu konuda aslında bir öncülük yapmış oluyor. Ve çok önemli çalışmalarla halkın sağlığına, halk sağlığına çok önemli bir katkı yapmış oluyor. Çünkü bu hastalık grubu, özellikle diyabet hastalarında gelişen infeksiyonlar bazen ihmal edilebiliyor. Yani birçok uzmanlığı gerektirdiği için sadece enfeksiyon ya da sadece cerrahi branşlar, tabii enfeksiyon hastalıkları, dahiliye, cerrahi branşlar, ortopedi, hatta plastik cerrahi, nöroloji gibi, endokrinoloji gibi alanları kapsıyor.
Hangi branşlar sayabilir miyiz? Evet.
Ve bir tek branşın bununla ilgilenmesi de çözümü sağlayamayabiliyor. Sorun burada aslında. Tam bir ekip çalışması.
Hastalar geç mi kalıyor efendim?
Tabii o nedenle hastalar geç kalabiliyor, geç tanı konulabiliyor, fark edilmiyor veya hastanın sorunu olsa da bir bölüme bağlı kalırsa ortada kalabiliyor hasta, öyle diyelim. İşte bu nedenle tam da ekip çalışmasının en çok gerekli olduğu alanlardan birisi. Tıpta öyle alanlar vardır ki ekip çalışması çok önemlidir. Aslında tıp öyle bir geldiği noktada modern dünyada tıp artık bir ekip çalışması ile yapılabilir. İşte bu ekip çalışmasını sinerji katan, bir birliktelik katan bir toplantıdır bu. Ve tüm ekiplerin, ilgili branşların, ilgili uzmanlık alanlarının bir araya gelerek kafa kafaya kendi deneyimlerini, dünya literatürünü, dünyadan da önemli konuklarımız var. Dünyada bu işle en önemli öne çıkmış konuklarımızı ağırlayacağız burada. Onların görüşlerinden yararlanacağız. Böylelikle halkımızın, insanların sağlığına yönelik doğrudan çok önemli bir katkı olacak diye düşünüyoruz. Ve bu modelin aynı zamanda her bir hastanede, üniversite veya kamu hastanesi veya vakıf hastanelerinde yeniden örgütlenmesi, yeniden o ekiplerin oluşması, birlikte çalışmalarını motive edici, şevk verici bir toplantı. Hekimlerle birlikte hemşireler için de hemşire bakımı da çok önemlidir burada. Hemşire bakımına yönelik de programımız olacak. Onlar için bir kurs olacak bu toplantı esnasında. Böylelikle zaten ilk de yapmıyoruz. Süre giden, sürekli yaptığımız bir şey. Giderek her sene geliştiriyoruz. Tüm arkadaşlarımıza, tüm meslektaşlarımıza ben derneğimiz adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Efendim diyabetik ayak tedavi edilirken yanlışlıklar yapıldığı oluyor mu? Mesela ben etrafımdan çok duyuyorum. Yanlışlıkla dikiş atılıp daha da kötü duruma getirildiği olabiliyormuş. Bu anlamda da rehber zannediyorum çok önemli bir işlevi yerine getirecek.
Evet, uygun yaklaşımın olmadığı hastalar olabiliyor ya da yaklaşımın geciktiği hastalar olabiliyor. Önder Hoca'nın dediği gibi ekip çalışması yaparsak işte bu gecikmeleri, yanlışlıkları da önleme şansımız olacak. Ekibin çok önemli üyelerinden bir tanesi diyabet ayak hemşiresidir. Onlar da bize bu hasta bakımında yardımcı olmaktalar gerçekten. Ekibin bir üyesidirler.
Hep birlikte bir takım çalışması yaparak en küçük hastanede bile üçlü dörtlü bir disiplin oluşturarak bu hastalara uygun bakılabileceği düşüncesindeyiz.
Yani multidisipliner bir yaklaşım olacak ve pek çok ayakta kesinlikle kurtulacak.
Multidisipliner bir yaklaşım olmak zorunda. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim size böyle bir sempozyum düzenlediğiniz için de ayrıca.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi yayınlar.
Evet, Türkiye'de ilk kez diyabetik ayak rehberi hazırlanacak ve bu sayede de pek çok ayak kurtulmuş olacak. Çok sevindirici bir gelişme. Söz tekrar Mustafa Alcan'da.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocalarımıza da selamlar. Kolay gelsin Fatma Demir. Evet.